Selika. Kayalıklarda dinlenen bir şarkıydık, yoksul adamlar bilirdi yüzümüzü. Gittin niyetsiz bir şafakla söyleştin, ıslak pervazlarda gülüşün kaldı. Yağmurdan önce saçların, ateşte kızarmış güllerin vardı. Sen susadıkça bir ceylan ölürdü apansız, dilek ağaçları sökülürdü yamaçlardan. Kıyısında dinlendiğimiz zerdali, saraçlar çarşısında yakalanırdı. Ruhunun ritmini sunarken kayışlara, ben boğulurdum sen susadıkça. Gözlerin ertelenmiş bir bahardı, rıhtımsız gemilerin süslendiği, sarı divanlarda yasaklar, açılmamış nevresimler ve muskaların vardı. Durmadan yağmalanan bir şeydi akşamlar. Kayalıklarda dinlenen bir şarkıydık, yoksul adamlar bilirdi yüzümüzü. Usulca dağlara çektiler bizi, bilmediler, bilmesinler hangi gülün kokusundan zehirlendiğimizi. Kime yenilmeliyim söylemiyor toprak, papatyaların kehanetinden yorgunum. Yorgunum yüzüme defnedilen mahşerden, niyedir bilemiyorum ama gece yarısı şeytan deresine vuran ay ışığına teslim ediyorum seni. İlk defa kendimi yenmekten dönüyorum. Kendime gelirken senden gidiyorum. Yüzün silinmiyor akşamlarımdan. Ellerimde ayrılıkların esmerliği varken sen de git, Selika git, kendini de götür giderken.